Başlatabilirsin. Bugün çok iyi bir mücadeleyle beraberiz. Carlsberg ve West Dorm United mücadelesinde. Şimdi takımları sayıyorum. West Dorm United 39 Yusuf, 29 Kubilay, 60 Furkan, 23 Berk, 46 bizim için çok değerli.
Fenerbahçe Zenit yendi, Galatasaray'da kaybetti.
Orada hakem faulü verdi.
Bravo bravo bravo, olsun haydi. Solunu da kullan haydi. Kaç? 2 mi?
Topun başında 39 numaralı formasıyla Yusuf. Barajı ayarlıyor şu anda Carlsberg takımı. Yusuf geldi, vurdu. Az farklı. Mustafa. Kaleci Mustafa verdi pasını. Furkan gördü arayı. Metin kaleciyle karşı karşıya. Kaleciden harika bir kurtarış geldi. Orada Uygar. Şimdi Metin korneri kullanacak. Hızlı başladı. Bir şut. Şimdi gönderdi topu 20 numaralı Yasin'e. Yasin doldurdu. Dışarıya gitti. Kaleci Mustafa. West Dorm United Kaleci harika kurtardı.
Çıkarken kaptırılan bir top.
Berke kaleci bir daha kurtardı. Şimdi bir şut, kaleci bunu da kurtardı.
İnanılmaz.
Orada Mustafa'dan harika müdahaleler, harika kaleci kurtarışları geldi.
Çekişli top çaldı.
Berke iyi gördü. 20 numaralı formasıyla Yasin. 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 Top az farklı dışarıya.
Direkt dibinden dışarıya gitti.
Gol olmuyor hocam başta. Şimdi Burak gitti. Burak açtı. Çok iyi orta. Berke kaleciye. Top çıkmadı bu arada. Tekrardan Berke'ye. Berke'den bir şut ve gol geldi.
Kaleci daha ne yapsın hocam bu topa?
Berke. Carlsberg'i 1-0 öne geçirdi Berke.
Dakika kaç hocam?
Dakika an. Verdi pasını Berke'ye. Berke aldı şimdi. Berke'den Kaan'a. Kaan kaleyi mi düşünecek? Bir pas geldi. Harika bir pas.
Aman Allah'ım!
Burak harika bir gol geldi.
Bu nasıl bir gol?
Kaan'dan harika asist. Berke'den harika gol. Skor. Şimdi Burak taçı kullanacak.
Abdülhamit hocamız da iyi bize.
Burak içeriye gönderdi. Orada uzaklaştırdı Yusuf. Dönen bir şut. Harika kurtardı. İki güzel hareket.
Gözlerime inanamıyorum ya.
Şimdi Metin'e geçmedi.
Çok güzel kesti orada.
Harika kesti orada. Altay'dan müthiş müdahaleler geliyor. Şimdi ters bir vuruş Yasin'den. Kaleci de açıldı. Şimdi Yusuf boş kaleye gönderdi. Harika bir müdahale geldi. 20 numara kullanıldı. Orada Burak'a sekti. Burak ters ayağıyla vurdu. Şimdi top önünde kalabilir mi? Kalmadı. Yusuf gönderdi. Burak bir şut. Direği yaladı top.
Burak her şeyi yapıyor hocam bu maçta.
Metin alamadı orada. Yasin geçme çabuk. Yasin'in önünde kaldı top. Yasin attı.
Yasin!
Verkaç yaptı adeta arkadaşıyla.
Top da adeta Yasin'in gol atmasını istedi. Skoru 3-0'a getirdi.
Hocam Yasin de çok kuvvetli.
Tekrardan Altay'ın müdahalesi. Berke orada. Şimdi geldi Yasin'e. Yasin vurdu.
İnanılmaz.
İnanılmazı çıkarttı.
Hocam kaleci mükemmel çıkardı onu gerçekten.
Mustafa direnmeye devam ediyor. Şimdi Berke şimdi çıkıyor. Yasin hız çok gitti. İyi gitti. Hakem
Sarı kartıyla gidiyor oraya.
sarı kartını verdi. Doğru bir karar.
Hiçbir şey demedi hocam. Hakemin kararı o kadar doğru ki.
Berke baktı kaleye. Berke çıkarttı şutunu. Harika bir kurtarış daha Mustafa'dan. Berke çevirdi. Kale içine orada bir el geldi Yağız'dan.
Maradona.
Tanrı'nın eli diyor Yağız. Hakem öyle demiyor. <laughs> Ama uzaklaştırdı topu.
Aman aman aman.
Uygar. Bir anda <laughs> ters çevirdik. Berke! Harika bir gol attı Berke. Çektik onu. Berke'den harika bir gol geldi. Mustafa'dan Metin'e. Metin verdi pasını Yusuf'a. Yusuf'tan bir şut.
İnanılmaz.
Orada yanlış görmediysem Uygar'ın da bir müdahalesi var. Top direkten döndü. Hakem orada faulü belirledi. Hakemden bir faul kararı. Carlsberg lehine. Hızlı oynama düşüncesi. Ama hakem düdüğümü bekleyin dedi. Hakem galiba oynayın dedi. Şimdi Berke harika bir vuruş. İnanılmaz gördü o boşluğu. Mustafa'nın da önü galiba kapalıydı.
İğne deliğinden döndü.
Berke'den bir gol daha geldi. Hat-trick'ini yaptı bu maçta. Skor 5-0 Berk lehine. Şimdi Metin. Metin. Metin gidiyor kendi başına. Metin bir güzel gol de ondan geldi. Bir dakika iki güzel gol geldi. Skor 5-1.
Tek başına attı golü Metin.
Ama hak etti bu golü hocam. Çok zorladı bu maçta.
Maçın başından beri uğraşıyordu.
Yerinde top. Abdullah. İyi gidiyor Abdullah. Verdi pasını Furkan'a. Furkan zorluyor. Furkan gönderdi. Uygar'dan güzel kurtarış. Devamında Metin.
Top gitti.
İstediği değil. Şimdi araya giren Berke. Berke iyi bir pas geldi. Yağız alamadı. Şimdi Burak'ta top. Burak verdi pasını. Yasin. Yasin orada bir şut ve gol geldi. Top bir şekilde Kaan'ın önünde kaldı. Skor 6.